Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün FIFA yirmi üç kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve eğer gözleriniz dikkatliyse az önce görmüşsünüzdür. Ee, ben K-pop dinliyordum. <laughs> Ve şu anda videoya girdim. İlk maç Aston Villa maçı, ligde kendi evimizde Aston Villa'yı ağırlıyoruz. Dünya klası zorluğuna çektim. Ligde e, her ne kadar puan farkı kapanmış olsa da ufaktan ufaktan e, kendimi ben dünya klası zorluğuna alıştırmam gerek. Bundan bir önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izleyin. Efsane bölümdü. Barcelona'ya neler ettik neler. Daha doğrusu Richarlison neler etti yani, onu bir izleyin bence. Oha be kanka. Kulusevski top attı önüne. Kulusevski Richarlison'a. Richarlison çekti vurdu. Richarlison şova devam ediyor. Richarlison. Helalsin aslanım. Bu sezon ne oynadın be? Ne oynadın be? yirmi üç maç, yirmi bir gol. Vay vay vay. <clears throat> Her ne kadar Premier Lig'de gol kralı olamasa da çok iddialıydı bu sezon. Olamayacaktı büyük ihtimalle ama ama yine de çok iyi bir sezon geçirdi yani. Geçiriyor hatta. Daha da devam ediyor. Helal olsun. Nazar değmesin. Paşama. Enes ne yapıyorsun? Enes ne yapıyorsun Enes? Enes ne yapıyorsun? <laughs> Aa, konuşurken gol yedik ya. Enes ne yapıyorsun Enes? Oğlum niye hiç kimse yok? Lan niye hiç kimse yok? Niye hiç kimse yok? Niye hiç kimse yok lan? Aa! Oğlum ne oluyor? <laughs> Aa!
Coutinho. Bu sezon bayağı bir Süper Lig'in e, Süper Lig'i bayağı bir meşgul etti kendisi. Ad ismiyle. Ama olmadı transferi maalesef. Pedro Porro, Kulusevski, Musiala'yı gördü. Aradan verdi Richarlison'a. Richarlison. Richarlison doksan atıyor. Richarlison. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oğlum böyle bir performans mı var? <laughs> Ben şimdiye kadar e, kaç yıldır e, FIFA P E S oynuyorum. Hem P E S hem FIFA'yı. Ya P E S'i daha eskiden beri oynuyorum ama ikisini birlikte toplasanız e, ciddiyim bu arada bir on yıldır oynuyorumdur büyük ihtimalle. Ben çok küçükken bile oynuyordum yani kendi başıma. Klavyeyle oynuyordum hatta. O günleri de hatırlıyorum yani. O zamandan beri sayarsak en yüksek e, forvet performansı ya bu. Benim için. Richarlison'un bu performansı. En yüksek verim aldığım forvet performansı Richarlison'da oldu. Bu ne kardeşim? Ne yapıyorsun ya? Costa son anda. Konuşurken de ben de zaten defansı kötü yapıyorum. Hatta çoğu zaman yapamıyorum ama konuşurken de iyice şey oluyor. Lan girdi sandım. <laughs> Gidiyorum diyor. Eksi bir diyor. Eksi bir diye bir birim var la bizde. <laughs> Eksi bir. Adı yok. <laughs> Oyuncunun lakabı eksi bir kardeşim. <laughs> Oyuncunun lakabı eksi bir. Ay benim odunluğum. Çok büyük hata yaptım orada. Orada öyle bir de yani hata yapma lüksü yok aslında normalde de. Allah'tan kalecimiz yani. Helal lan Costa. Ama yine bir tane yedikten sonra Panter'e bağladın yani. <laughs> İlla bir yemen lazım. İlla bir yemen lazım yani. Enes Ünal acımıyor bize ya. Oğlum ben de Türk'üm. Alo. Enes'ciğim. Enes. Kendine gel oğlum. Bak ben bir ara Türkiye Milli Takım başına geçersem sıkıntı olur senin için. Enes. <laughs> Enes. Oğlum üç üç olacak lan. Yapmayın şunu. Oyuncu kariyerini daha doğrusu. Yani bu direklere vurma şeyi Hasan abiden bulaştı bana da. <laughs> İzleyince bulaşıyor demek ki. <laughs> Bentancur, Musiala, Ramos, Musiala, Kulusevski'ye, Kulusevski, Dejan Kulusevski, Kulusevski gidiyor. Kulusevski'nin plasesi! Dejan Kulusevski'den çok güzel bir plase. yirmi bir numaralı formasıyla golünü atıyor Dejan Kulusevski. Helal, helal Kulusevski. Kulusevski'nin plaseleri güzel ya, ben seviyorum.
Defender keeps his composure and It's a marvellous goal.
Helal helal. Çok iyi. Aferin oğlum. Tamam, maçı garantiledik artık. dört ikiden de dönmez artık. Aa, önünü açtım. Hayır oğlum ya. Ya önünü açtım ya. Ef. Benim hatam. Adamın önünü açtım resmen. Böyle bir saçmalık yok yani.
Four, three.
Adamın önünü açtık resmen kardeş.
And the referee has decided to add on three additional minutes. Tyrone Mings. Well, not quite what he wanted to do with the pass.
La tamam yeter, bir tane daha yemeyelim ya.
Musiala.
Ama son azıcık bir mücadele be abim ya. Azıcık, azıcık bir mücadele. Oğlum üç tane yemezdik ya.
First mission.
üç tane yemezdik ya. Okey. Gerçi bu oyuncuların yeri değişecek ama. Ee, maç içinde değişir mi bilmiyorum ama büyük ihtimal değişir. Neyse. Ee, şöyle. Şunun dakikasını kısacağım açıkçası. Zorluğu arttıramam bu arada bu maçı. Çok riskli, riskli olur. Çünkü zaten tam altı üç kazandık ama çünkü za-, e, yine de üç top fark var ve ben üçlü defans oynuyorum. İlla ki şey olur. Neydi o? üç gol falan yeriz biz dünya klasında. Adamlar maçı çevirir. Durduk yere turu riske atmayalım. Ve profesyonel zorluk seviyesinde üçlü defans olaraktan Barcelona'nın karşısına çıkalım bakalım. Nou Camp'a gidelim. Nou Camp mı Camp Nou mu? Bakalım nasıl yazılıyormuş. Ben nasıl yazıldığını unuttum çünkü. Nou Camp mı yazılıyor, Camp Nou mu?
Our camera lens trained on one man. Top marksman in the Champions League. Can he add to
Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı ama bak Richarlison.
O kesin yani. <laughs> Ama ligde Salah'ın bayağı gerisindeydi normalde.
Well, this wonderful city offers the visitors so much, including football.
El Libertador ne oğlum? Bunların stadyumu yok mu?
I'm Derek Ray.
El Libertador ne?
Gantry is Stuart.
Ne alaka oğlum?
What we have to look forward to is the second League semi-final.
Camp Nou yok mu la oyunda? Oyunda Camp Nou mu yok?
It's Barcelona up against Tottenham Hotspur.
Well, if Spurs perform as they did in that first leg, they will run away with this tie, but they need to concentrate, play with discipline and still.
Son. Tonali. Bak Tonali kanada geçmiş mesela. Tonali kanada geçmiş yani. <laughs> Belliydi ya. Tamam böyle.
For Spurs.
<laughs>
Played over.
Ay, Rövaşata'ya kalktı Bastoni.
For now, but
Ulan gol olsa ne güzel olur ha. Bastoni ile bir de değil mi? <laughs>
not really the ideal clearance.
Hadi lan. <laughs> Maksat fantazi olsun.
For the execution. Richarlison.
Çok güzel fake attı. Hafif bir vücut çalımı.
Here. Richarlison.
Richarlison'a çok güzel pas ama golü atamadı Richarlison.
He got there.
Çok güzel düşündüm ama. Yok yani yemedi.
Who can they pick out?
Hadi lan.
Well, when you attempt a bicycle kick, you've got to get it spot on, Stuart.
<laughs>
Just makes the wrong contact, doesn't he?
Ulan olsa var ya çok güzel olur.
The intent was right, but the end product is way off target.
Pres yapıyoruz. Kaptan Franck Kessié.
And a
Ulan Barcelona'nın geldiği noktaya bak ya. Kaptanları Franck Kessié abi. Böyle saçmalık var mı ya?
free kick. Bentancur.
Kaptan Messi'li Barcelona'nın geldiği son duruma bak ya.
That, the attack fizzles out. Can they do something positive on the counter-attack?
Ya eski Messi'li yani.
And they might be through here. Oh, a stellar piece of defending.
Güzel, temiz. Üçlü defansın da bu yönü kötü işte. Bir anda yakalanırsanız böyle mal gibi kalabiliyorsunuz yani.
Bentancur. Richarlison.
Ama böyle atak da yapabiliyorsunuz.
Saved by the keeper.
Bir anda kalabalık olduğunuz için ileride ve hem orta sahada hem ileride.
And there's the delivery.
Hadi oğlum bir rövaşata golü bugün. Hadi bir voley rövaşata golü ya. Ne oldu?
And it will be a potentially dangerous
La oğlum ne saçmalıyorsunuz ya.
Eline de desene kanka. Gerçi o neye frikik verdi ben onu anlamadım.
And intercepted there.
Vallahi anlamadım. O yüzden tepki veremedim de işte. Anlamaya çalıştım yani.
Really good block.
Onu eline de desene kanka.
It'll be following the deflection.
Miretti girsin.
Spurs to make a personnel switch now. Delivering it. No real challenge for the goalkeeper.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Ayağa kaydı manyak.
We always enjoy bringing you live action on E A T V and Premier League action coming up. It's Spurs facing Crystal Palace.
I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium.
Richarlison bok gibi plase.
And
Oha faul hocam ya. İttirdiler çocuğu ya. İttirdiler oğlum. Daha ne yapsınlar?
Richarlison. And the
Daha ne yapsınlar la?
here it is now, the substitution. Who can he pick out?
Onu...
Wonderful block.
Gol! <laughs> İnat ettim. Sahte de olsa gol attım lan. <laughs>
Well, those celebrations will be going on
Sayılmasa da attım ulan. <laughs>
they've been over the two legs.
O golü attım ben. O gol gelecekti bu bölüm. Bu videoda. Aa, o belliydi. <laughs> İnat ettim, bu maçı yapacaktım onu. <laughs> Yaptım ki kardeşim, bana ne bitmeseydi. <laughs> Maçta sıfır sıfır bitti. Açıkçası ben takmadım yani, gol atmayı takmadım. Biraz da o yüzden oldu ama neyse. Aa, oğlum zaten garanti YouTube. Ne, neyin tribi bu? Bir de ayrıca yanlış cümle kardeşim. Bu Şampiyonlar Ligi'ydi yani. Bir de gruplar bittikten sonraki Şampiyonlar Ligi maçı hani. Oha, ligde bayağı puan farkı düşmüş ha. Ama şey yani bizim bir tane oynanan maçımız da eksik yani. Onu da bir şey yapmak lazım. Bir sonraki bölümde bu kadar maç yapacağız bu arada. Tek bölümde sezonu bitirelim yani. Ee, Southampton'ı geçerim. Bu şu iki maçı geçerim. Ee, derbileri oynarım. Bir de Real Madrid maçını oynarız. Oradan da bölümümüzü bitiririz. Yani bir sonraki bölümümüzü bitiririz. Şimdilik bu videodan, bu bölümden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olarak ve diğer videolarımı da izleyip paylaşarak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
It's running.